Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Mayıs ayı Akrep Burcu kahve falı videosu çekeceğiz bu videomuzda. Bakalım akrepler için ne gibi yorumlarda bulunacağız, ne gibi mesajlar verecek kahve falımız akreplere. Her şeyin çok güzel olması dileğiyle diyorum. Mayıs ayı nasıl dünyaya baharın huzurunu, mutluluğunu, güzel enerjisini, bolluğunu, bereketini, cıvıl cıvıl açan bir doğayı getiriyorsa hayatımıza da aynı şekilde o cıvıl cıvıllığı, enerjiyi, bolluğu, bereketi getirmesi dileğiyle diyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu ve bol bereketli bir Mayıs ayı yaşamanızı diliyorum. Akrep burçları ve diğer bütün burçlara arkadaşlar. Kısa bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma abone olup beğen... <coughs> Pardon, çok özür dilerim, benim öksürük yine tuttu. Artık alışkanlık oldu, video çekerken öksürüyorum. Neyse. Hatırlatmama devam edeyim. Ben nerede kaldığımı unuttum, kusura bakmayın. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de, yani yüklenen videolardan haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi 11 Instagram hesabını bu videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. O linki tıklayarak mesaj atabilirsiniz. Yurt dışından da aynı şekilde Fincanın Sesi 11 Instagram hesabını tıklayarak mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Bana ulaşabilirsiniz yani. Evet, şimdi fincanın tabağın kenarında şekil görüyorsunuz. O işaret A harfi yapmaya çalıştım yine. Aslan Burcu'nda da öyle yapmıştım ama orada da olmamıştı. Burada daha benziyor. Akrep Burcu için işaret koydum. Çünkü bir arada birkaç tane fincanı burcu kapatmak zorundayım. Video çekerken arka arkaya çekeyim diye. İşaret koyuyorum. Karıştırmayayım. Buna da işaret koydum. Yani onun bir anlamı yok. Kısacası çok uzattım lafı ama. Bakıyorum başka bir şekil var mı diye. Yok. Bunu da gayet güzel ve temiz kapatmışım. Akrep Burcu'nu da. Bir önceki videomdan da Terazi Burcu vardı. Onu da güzel temiz kapatmışım. Etrafı tertemizdi. Boğa Burcu'nun da bayağı bir şekli vardı. Hatta onun resmini kapak videoların üstüne kapak resmi olarak kullanmayı düşünüyorum. Şimdi o akrepler, bereketli bir Mayıs ayı mı geliyor diyelim.
Şu anda gördüğümü söylüyorum. Balık Mayıs başında, yani Mayıs'tan 2, 3. 4. günü gibi diyeyim. Öyle ilk haftası diyeyim daha doğrusu. Koca bir balık geliyor arkadaşlar. Başınızın üstünde. Siz duruyorsunuz böyle ve ayağınıza, başınıza diyeyim, ayağınıza değil, birinden para geliyor. Alacağınız varsa alıyorsunuz ya da bir istediğiniz varsa o para geliyor veyahut da iş başvurusunda bulunduysanız o işin haberi geliyor. Oldu haberi geliyor olabilir. Çünkü balık tepenizde arkadaşlar. Tertemiz de çıkmış. Etrafınızda temiz. Yine aileden birinin bir iş meselesi olabilir ya da bir yere bir gidiş mi var? İşle alakalı mı diyeyim. Bir şeyde bir gidiş gibi de olabilir bu. Çünkü valiz gibi toplanmış bir şeyler var. Bir haber geliyor ve olumlu bir şey ama. Bir an askere mi gidecek diyesim geldi biri. Öyle bir şey de olabilir. Ama böyle tavşan gibi bir şey var. Çabuk gidip gelecek gibi. İsmin içinde T de olabilir. Tez ve vakitte gidecek de olabilir arkadaşlar. Şimdi siz iki kişi bir konu üzerinde düşünüyorsunuz. Bir plan, program ya da bir şey yapmak istiyor olabilirsiniz. Eşiniz olabilir, arkadaşınız, kardeşiniz, aileden anne babanız olabilir. Bir konuda fikir birliği sağlayacağınız bir insan. Evet, yapalım denecek biri. Bununla alakalı uzamış bir mevzu da olabilir. Uzun zamandır gerçekleştiremediğiniz bir şey de olabilir. Bir şans elde edeceksiniz ve yapacaksınız arkadaşlar bunu. Maddi bir girişim olabilir. Balık gibi bir şey gözüküyor çünkü. Ama o şans geliyor tam arkanızda. O şansı <coughs> pardon elde edeceksiniz. Şimdi bir çatı var. Bacası tüten bir çatı. Önünde de geniş elbiseli, geniş etekli, yani gelinlik giymiş gibi biri var. Böyle gelinliğe benzettim ama kucağında bir şey mi tutuyor? Bacası tutuyor. Yalnız kurt kafası mı diyeyim? Tuhaf olmuş. Bacası tüten bir ev var. O şekli anlamaya çalışıyorum ama. Yanında gelin var. Gelin ya, geline benziyor. Şöyle diyebilirim. Evliliğinizin bacası tütmek demek, olumlu gelişmeler demek. Çünkü o evde hayat var demek, yaşam var demek. Bacası tütmesi çok iyi demek. Evliliğiniz çok iyi olacak, daha iyi olacak olabilir ya da evleneceksiniz olabilir.
Ve ben burada tam evle gelin arasında bir çocuk, oğlan çocuğu diye isim geldi. Bilemiyorum ama Allah bilir tabii ki. Bir çocuk var, bebek. Gelin ve ev olduğu için bir evlilik adımı, evlilik konusunda bir girişim, bir tanışma, evlilik teklifi düşüncesi ya da evlilik teklifi almak gibi bir durum olabilir arkadaşlar ama olumlu. Ve bebek olduğu için de hani bir yeni başlangıç, bir ilişki olabilir. Evliyseniz de çocuğunuz olabilir. Ama yeni bir evlilik durumu söz konusuysa maddi anlamda bazı kazanımlar elde edeceksiniz diyebilirim. Yani bu konuda endişeleniyor olabilirsiniz. Çünkü biraz kara bulutlar varmış gibi. Ama hemen yanında güzel bir balık çıkmış. Yani hiç beklemediğiniz bir fırsat, birinin yardımı ya da hani hiç kimseye muhtaç olmadan halledebileceğiniz bir düğün olabilir. Çünkü koca bir balık çıkmış. Bir bereket söz konusu olabilir arkadaşlar. Biraz böyle dalgalanma olacak Mayıs ortasında. Biraz böyle karamsar olabilirsiniz, üzgün olabilirsiniz. Sıkıntılı bir dönem geçirebilirsiniz. Duygusal gibi geldi bana. İnşallah duygusal yaşarsınız yalnızca. Biri oturmuş kara kara düşünüyor. Böyle kolunuzdan çeker bırakmaz ya, gitmek istersiniz. Aynı o şekilde sanki. Sizi bir yere bırakmak istemeyen biri mi var? Bir yere gideceksiniz de bırakmak mı istemiyor? Ayrılmak istemeyen biri mi var? Biri var, sizi bırakmıyor arkadaşlar. Da bununla alakalı bazı haberler de gelebilir. Böyle gitmeyesiniz diye uğraşan biri de olabilir. Çünkü arkanız dönük. Onun da arkası dönük ama tutmuş kolunuzdan çekiyor. Yani gitmenizi istemeyen ve bunun için ilerlemenizi istemeyen bir insan da olabilir arkadaşlar. İlerlemenizi istemeyen, büyümenizi, gelişmenizi, kendinizi daha iyi bir duruma getirmenizi istemeyen bir insan bunun için uğraşıyor da olabilir. Dikkat edin. Sıkıntı hane içinden hane dışına terk-i diyar eyledi diyebilirim. Gitti yani. Hiç hane içinde zerresi kalmadı. Yani Mayıs ayında bütün sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Hane içi tertemiz. Hafif bir karamsarlık, bir böyle hafif bir acabalar olur ya insanda, öyle bir şeylik var ama çok hafif böyle. Çok ince bir tül perde gibi diyeyim. Öyle bir şey. O da yaşadıklarınızdan ötürü, sıkıntıdan ötürü olabilir. Sıkıntının üstünde tavşan çıktı. Bu da yani aktığı gibi hızlı bir şekilde aktı ya. Hızlı bir şekilde aktığı gibi o hayatınızdan hızlı bir şekilde çıkıp gidecek. Kalanı da gidecek yani.
Biri var, bir erkeğe benzettim ama ben bunu. Tavşan tutuyor elinde. Çok hızlı bir gelişmenin, bir şeyin haberi gelecek bu ya da çok hızlı bir haber gönderecek size birinden. Bu beklediğiniz bir haberse, öyle bir haberse geliyor demek, hızlı bir şekilde hiç beklemeyecek olabilirsiniz. Mayıs sonuna tekamül ediyor ama şöyle söyleyeyim, hani Mayıs başında başvurursunuz bir yere ya da bir girişimde bulunursunuz. Dersiniz ki 2-3 ay sonra olur bu. Hani Mayıs'ın sonunda olur, öyle diyeyim. Öyle çabuk olacak. Hane dışından gelen bir haber. Bu haber sizi epeyce bir sevindirecek. Biriyle alakalı çok güzel bir haber alacaksınız. Ve sevinç yaşayacaksınız. Bayağı mutlu oluyorsunuz. Güzel bir gelişmenin haberini alacaksınız. Böyle çevrenizde bir kısma karşı kendinizi koruma altına almışsınız. Yani bir bölümü koruma altına almışsınız, bir bölümü bırakmışsınız, bir bölümü yine koruma altına almışsınız. Yani grup grup arkadaşlarınız olur ya, mesela diyelim evlisinizdir, eşinizin tarafına karşı bir mesafe koymuşsunuz. Atıyorum, yanlış anlamayın sakın. Ya da kendi ailenizden birileri vardır, böyle çok canınız sıkar onlara, kimisine, hepsine değil, böyle 10 kişidir ama 5 kişiye mesafe koyarsınız. Da arkadaş ortamında artık ya bunlar beni çok yoruyor dediğiniz birkaç arkadaşınız vardır. Mesafe koymuşsunuzdur ama hayatınıza böyle mesafe koyduğunuz grup grup insanlar var. Ve o mesafeyi de gelen laflardan ötürü koyacak olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü o lafların önüne engeli koymuşsunuz ve o laflar size ulaşmıyor. Yani o engeli koymakla çok iyi bir hareket yapmışsınız diyebilirim. Uzun uzun telefon görüşmeleri çıkıyor burada. Hem hane içinde görüşmeler hem hane dışı ile alakalı telefon görüşmeleriniz var. Mayıs ayında bayağı bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Hatta bir kişiyle birkaç kere, hane içinden bir kişiyle birkaç kere görüşme yapabilirsiniz. Hane içi uzun telefon görüşmeleri gözüküyor arkadaşlar burada. Ben birden fazla bayağı bir aktif olacaksınız telefonda, öyle söyleyeyim. Evet. Bakıyorum başka bir şey görmedim arkadaşlar. Bu gördüklerim bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.